Herkese merhaba. Ak Yatırım Uluslararası Piyasalar ve Araştırma Biriminden yine bir video ile sizlerin karşınızdayız. Biliyorsunuz bugün büyük gün, Fed günü. Ne bekliyorsun Berk?
Vallahi onu sen bekliyorsun. <laughs> Ama
<laughs> Berk topu bana attı. Doğru söyledi. Gerçekten de zor bir konu. Ne bekliyoruz? Bakalım ekranda gördüğümüz gibi e, ne bekliyorsun diye sormakta Berk haklı. Gördüğünüz gibi bir e, decision tree dediğimiz bir karar ağacı görüyoruz ve dört farklı olasılık var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört farklı piyasa görüntüsü var. Tabi bu sizi korkutmasın. Biz genel beklentimizi de söyleyeceğiz ama genel olarak ne görünüyor? Kısaca özetleyelim. Bir, Fed faiz artırımı zaten bekleniyor o cepte. Ama bunun haricinde saat yirmi birde faiz arttırım kararı ile beraber yayınlanacak olan iki bin on yedi yılı Fed üyeleri faiz arttırım tahminleri tablosu, Fed Dots dediğimiz şey. Bu piyasanın takip ettiği konu. Bir, bu D O T's'ta üyeler ortalama, o üyelerin tüm hepsinin yaptığı e, tahminlerin ortalaması üç arttırım mı çıkacak yoksa dört arttırım mı beklenecek? Bu görünüyor. Bizim beklentimiz üç arttırım yapması yönünde, e, Fed, ta, Fed üyelerinin üç arttırım tahmin etmeleri yönünde iki bin on yedinin bütün için. Ve bu fiyatlanmış bir senaryo. Şu anda sadece Mart ayı değil, tüm senenin üç arttırımı swap piyasasında, tahvil piyasasında Amerika'da fiyatlanmış durumda. Amerika'nın on yıllık tahvilleri yüzde iki nokta altıya kadar bu yüzden yükseldi. Zaten şu senaryo fiyatlandı. O yüzden beklentiler doğrultusunda bu adamlar üç arttırım derlerse korkulan dört arttırım olmadığı için piyasa, borsalar yukarı yönlü yarın böyle bir senaryoda pozitif tepki, dolarsa aşağı yönlü tepki verebilir. Yani dolar hem euro dolar e, bu şekilde yukarı hareket edebilir, sterlin dolar yukarı hareket edebilir ve dolar crosslarının tamamında dolar geçici bir değer kaybına uğrar. Şu senaryo gerçekleşirse. Çünkü bütün en kötümser şey fiyat, fiyatlandı bu üç arttırım için. Ama çıkarda üyeler derlerse üyelerin büyük çoğunluğu dört arttırım yönü de anketleri doldurur ve böyle bir sonuca giderlerse o zaman e, piyasada bu beklenmedik olumsuz senaryo için e, dolar crosslarında dolar tarafında değer kazancı olur. Ne demek bu? Euro dolar aşağı gelir, sterlin dolar aşağı gelir. E, emtialardan da altında satış görülür. Ama bu düşük bir olasılık. Yani biz buna yüzde on, yüzde yirmiye yakın bir olasılık veriyoruz. Şunası yüzde seksen bir. Bunun nedeni ne? Fed, e, Fed Trump'ı görmeden hareket etmek istemeyecektir. Fed üyeleri gelecekle ilgili Trump'ın mali genişleme politikalarını görmeden hareket e, tahminlerini değiştirmek istemeyecekler. Veriler çok iyi geliyor Amerika'da, doğru. Ama Trump'ın bir trilyon dolarlık altyapı harcamalarına ilişkin e, konu Kongre tarafından henüz onaylanmadı. Burada bir e, belirsizlik var. İki, Amerika'nın ne kadar borçlanabileceği ve bu harcamaları nasıl finanse edeceği belli değil. O yüzden Fed üyeleri bunları görmeden, mali genişlemeden bir hızlı aktivasyon görmeden e, faiz artırımlarını e, daha da yukarı yönlü revize etmek istemeyecekler. O yüzden bu senaryoyu bekliyoruz. Bu senaryonun üzerine tabii iki olasılık var. Çıkar, e, genelde Fed üyeleri verilen kararları ve ortaya açık basına açıklanan şeyleri Fed başkanı bir şekilde dengelemeye çalışıyor. Mesela bu karar çok pozitif.
piyasalar için. Ancak S and P beş yüz öyle bir noktaya geldi ki Fed de bundan korkuyor. Balon olduğunu düşünüyor. Şimdi böyle üç arttırım, e, yanında da yirmi beş baz puan faiz arttırımı, yanında üç arttırım tahminiyle çıkarlarsa bu senaryo S and P daha da yükseğe taşır. Yarın gece itibariyle daha da yüksek primlere ulaşır. Bu da Fed'i korkutacağı için Yellen bunun üstüne biraz şahin konuşmak isteyebilir. Yani şu en soldaki e, hareketi söylüyorum. Şu bu burası gerçekleşebilir diye düşünüyorum. Biraz çıkar. Der ki aslında veriler çok iyi geliyor. Enflasyonist baskı var. S and P'de balon görüyorum. İşte üç arttırım dedik ama veriler iyi gelirse daha da arttırabiliriz gibi konuşarak şunu dengelemeye çalışır. Genelde böyle yapıyorlar. Yani piyasa örneğin böyle bir senaryo gelirse dört arttırım gibi bir tahmin yaparlarsa Yellen bu sefer çıkıp çok pozitif konuşur ki bunu dengelemek için. O yüzden de bu e, hareket çok büyük bir prime yol açmaz. Yani Fed üyeleri üç arttırım bile dese Euro dolar gidip de bir sıfır sekiz otuzları geçmez ya da bir sıfır yedi doksanı bile geçemez bence. E, şu e, senaryo. Çünkü Yellen onu dengeleyecektir. Ama ne olur biraz prim yapar. Yani yukarı yönlü bir prim yapabilir. Benim gördüğüm e, şeylerde bu. Euro dolar paritesiyle ilgili <clears throat> fiyatlamalara bakalım. E C B traderları, E C B ile ilgili Euro dolarda traderlar ne fiyatlıyorlar? E, <clears throat> Merkez Bankası'nın şu anda e, eksi otuz dört baz puan olan bankalar arası faiz oranının eksi otuz dört baz puan, dikkatini çekiyorum, eksi faizden borçlanıp borç veriyorlar. E, bu oranın Mayıs ayında veya Haziran aylarına bakın eksi sıfır nokta dokuz, eksi on yedi. Yani çok daha düşük bir eksiye çekilmesi. Ne demek bu? Faiz arttırma fiyatlıyorlar. Hala burası geçerli. Yani sanki Fransa seçimleri, Hollanda seçimlerinden bir problem çıkmayacak da E C B faiz arttırmaya başlayacak gibi bir şey var. Bu da işte Euro doların neden son günlerde e, şaşırıyorsunuzdur. Tekrar döndü ve yönünü yukarı çevirdi. Nedeni bu işte. Fiyatlamalar güçlendi ve burada bekliyorlar. Yıl sonuna kadar mutlaka E C B parasal genişlemeyi değiştirmeyecek ama eksi kırk baz puanı yukarı çekmeye çalışacak. Çünkü eksi kırk baz puanı bankacılık sistemine zararlı. E, benim gördüğüm e, F E D kararından Euro dolar paritesinin çok olumsuz etkilenmeyeceğini tahmin ediyorum. Tabii tahminlerimizde yanılabiliriz. Ama çok da radikal, e, Berk'in de az sonra size belirteceği önemli dirençlerin geçilebileceğini düşünmüyorum. O önemli dirençler tabii e, kritik. Bunlara, bunlara ilişkin Berk bize biraz daha detaylı bilgi verecek. Ne düşünüyorsun Euro dolarda kritik? bir sıfır yedi doksan mı? bir sıfır sekiz otuz mu?
Şimdi <clears throat> aslında bakalım e, bir sonraki videoda Pound'u da inceleyeceğiz. Orada benzer hareketler var Euro dolarda. Bak şimdi enteresan mevzu şu. E, şurada bir bant aralığından bahsetmiştik ya daha önce.
Hmm, evet.
Görüyor musun bak tekrar böyle aşağı kırar gibi yapıp içine atmayı başardı bandı. Şuralarda tutmaya çalışıyor haftalıkta ve bu çok uzun vadeli bir grafik haftalık.
Tutmaya çalışıyor.
Şurada dikkat edersen bak iki dip oluşmuş neredeyse aynı seviyelerde. R S I ikincisinde çok daha yüksekte. Yani bu ne demek? Alıcılar burada çok daha kuvvetli ve istekli olarak girmişler aslında oyuna.
Bu aslında e, negatif uyumsuzluk muydu yoksa ne deniyor?
Burada negatif uyum, bu negatif uyumsuzluk, yani düşüş yönünde negatif uyumsuzluk, bu ne demek?
Negatif uyumsuzluk diyordu. Ha.
Ee, yükselişi destekleyen bir hareket aslında ki bak zaten sonra yükselme gelmiş. Ondan sonra kanal üst bandı işte tekrar aşağı sarkmış ama şuraya baktığında Burada tekrar bu bir sıfır üç kırklarda bir dip oluşturuyor izleminde. R S I yine kuvvetli. Yani şuna göre bak yine daha tepede, görüyor musun?
Evet.
Yani daha yukarıda.
Hala var o şey. Evet.
Evet, e, yani en azından ne olur? bir sıfır beş kırılmadan burada long girmek çok, e, short girmek çok e, mantıklı olmayabilir Euro dolar vadelilerinde. Bir daha kısa vadesine bakalım. Çünkü bu çok uzun vadeli bir grafik haftalık.
Ben bir şey soracaktım Berk.
Hı.
Ee, Şu alt, alttaki çizgi kaç?
Burada.
Bir mavi çizgi.
Hangisi? Şu mu?
Evet o.
Bu işte bir sıfır beş. Dedim ya bir sıfır beş kırılmadan short girmek e, çok iyi olmayabilir.
bir sıfır beş. bir sıfır beş. Okey.
Şimdi bak burada şu var. E, bir günlük grafiklerde sıkışma alanı var aslında. Üçgen var bir tane, görüyor musun?
Evet.
Ve burada e, şimdi gidiyor geliyor şu bulutun da tabanında Ichimoku bulutu dediğimiz şey şu.
Çok belirgin. Hmm.
Şurası tam bir kararsızlık bölgesi. Yani bulutun altının üstüne bir yere sarkması lazım ki bunun e, biraz daha hareket net olsun. Ama üçgen kararsızlığı da biniyor bunun üstüne. yüz günlük hareketli ortalamadan dönmüş. Şu zaten bizim E C B barı, değil mi?
Hmm.
Çıktı. E, baktığın zaman şey e, bunu aşağıda ne var? bir sıfır beş yirmi bu giderek yükseliyor tabii. Yukarıda ne var? bir sıfır yedi yetmişler, seksenler var. Yani şurası şu gittikçe daralıyor. Biraz daha zikzak yapar mı? Yani kırılmadan net bir kırılım yönünde e, konuşmak çok sağlıklı olmayabilir. E, bir neredeyse bu baktığın zaman aslında bir üç yüz, dört yüz beş yüz piplik bir harekete işaret ediyor şu ideal formasyon hedefi.
Tabii çok büyük.
Yani baktığın zaman şey, şimdi haftalık koy bunun üstüne. Eğer buradan beş yüz pip giderse bu bir on bire kadar doğru gidebilir.
Ki bu şeyde e, sonuçlanabilir. F E D bugün üç arttırım deyip kenara çekilir ve üzerine Fransa seçimleri pozitif gelirse o şeyi görürüz.
Gelirse. Evet.
bir on biri görürüz.
Zaten bu da bak yüz günlük, yüz haftalık hareketli ortalamaya geliyor. Yani ikisini üst üste koyduğunda aslında onaylıyor birbirini. Ama bizim burada yapacağımız şey ne? Şu üçgen kırılımını beklemek aslında.
Tabii.
Ya bu tutup aşağıda kırabilir. Ki baktığın zaman bir tarafta üç faiz artışı yapan F E D var, işte öbür tarafta siyasi belirsizliği olan Euro bölgesi var. Yellen'ın ne söyleyeceğini bilmiyoruz.
Bilmiyorum.
Keşke bilsek. Ama eğer bu yukarı kırarsa evet, yani şey, Euro için pozitif bir senaryodan bahsedebiliriz.
O şey kaç? E, yukarı seviye kaçlarda? Şu anda
Şurası mı? bir sıfır yedi yetmişlerde işte yetmiş seksen, bir sıfır yedi yetmiş, bir sıfır yedi seksen.
bir sıfır yedi yetmişler ama değişecek tabii o. Giderek düşecek.
Ya bugün bir sıfır yedi işte seksen diye düşünelim. Gün sonu hani bugün kırmaz, belki bakarsın yarın kırar eğer Fed'de olumlu bir şey gelirse, Euro bazında olumlu bir şey gelirse. Ama aşağıda da mutlaka şu aşağı kırılım ihtimalini de düşünmekte fayda var. Yani şuradan çıkmadan e, pozisyon açmayıp kenarda izlemek daha faydalı gibi.
Peki ha, ben yani e, kendi bakış açımdan da soruyorum.
Hmm.
Sadece üst direnci değil, iki yüzlüğü de kırmasını beklemek daha mı garantici bir hareket olur yoksa
Şu mu? Zaten bak şöyle olur. Bu iki yüzlükte gittikçe aşağı iner. Şu yükseldiği zaman bu hemen hemen yani nereden baksan aşağı yukarı üçgen tabanına doğru yaklaşır.
yapışacaklar? Doğru. Hmm.
Onun için çok problem olacağını sanmıyorum burada.
Anladım. Anladım.
Ee, genel olarak benim gördüğüm bu. Yani şurası kuvvetli bir destek. bir sıfır beş kırılmadan short girmek bence e, biraz aceleci olur ve riskli olur. Ee, Long için sanki, yani ben Euro'yu dolara karşı almayı çok istemem aslında. Temel olarak sen tabii ki daha detaylı yorumluyorsun ama hani üst üste koyduğumda bana dolar hep daha avantajlı geliyor. Yine de e, buradan gidip short açmak istemezdim.
Tabii.
Çünkü potansiyel bir bir on bire kadar bir yükseliş ihtimali de görüyorum teknik olarak.
Aynen. Ben bugünkü F E D toplantısından da o gösterdiğim destek dirençlerin çoğunda kırılmayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, Fed'in piyasa beklentisini gerçekleştirerek Euro dolar paritesini o yukarı dirence doğru bir sıfır yedi yetmişe doğru hareket etmesi ama kırılamayacağını düşünüyorum.
Hı.
Neyle kırılacak parite? Ee, Amerika bir kenara çekilecek artık Fed bu kararıyla. Biraz Trump'ı izleyeceğiz ama top Avrupa seçimlerine dönecek yine.
Seçimler olacak.
yirmi üç Nisan tarihli seçimler öncesinde yayınlanacak anketler de önemli. Tabii seçim daha belli olmadan anketlerde eğer Le Pen, yani bu Avrupa Birliği'nden ve Euro'dan ayrılmak isteyen ana politikayı bunun üzerine kuran Le Pen geriye düşerse zaten Euro dolar o dirençleri bir bir kırmaya başlayacaktır. Çünkü faiz arttırım fiyatlandığını da görüyorsunuz traderlar tarafından. Bu e, kritik. E, dolar tarafında çünkü Fed çok şahin bir Fed görmezsek eğer, bugün anlaşılacak onun seyri, e, bu sefer dolar kenara çekilecek ve diğer para birimlerine kendini bırakacak.
Bir de bak önemli bir yer daha göstereyim sana. Şurası yatayda çok kuvvetli bir direnç. Bak şu, tam şu seviye. Niye? Hem şuralarda gelmiş test etmiş.
Aa, süper. Orası kaç?
Hem de hem de burada bir çift dip var, görüyor musun? Yani şu çift dip formasyon, şunu çekeyim kenara.
Hmm.
Bak bakarsan şöyle biraz daha açalım bunu. Sanki burada haftalıkta bir çift dip oluşturma, hatta ters omuz baş omuz da diyebilirsin buna.
Hmm.
Oluşturmaya çalışıyor. Bu da bir sıfır sekiz yirmilerden geçiyor. bir sıfır sekiz yirmiyi kırarsa orada çok daha majör bir şeyle karşılaşabiliriz.
Ki seçimlerin sonucunu tahmin edemeyeceğimiz bir dünyada e, bizim şu görüntüde yapabileceğimiz tek strateji bir sıfır beş on sekiz altında sat, bir sıfır sekiz yirmi üstünde al şu an için diye görüyorum.
Kesinlikle öyle görünüyor. Aynen öyle. Ee, özellikle zaten bu bir sıfır sekiz yirmiyi geçerse, yani şöyle yapabilirsin.
Yani
Kısa vadeli trade ediyorsan üçgen kırıldığında belki yakın stoplarla bunun üçgen hedefi bir on bir ama işte şuralarda kırdığında belki bir sıfır sekiz yirmiyi de geçmesini beklersin ki işte o iki yüz günlük hareket ortalama oralara gelir. Şunun üstüne attığı anda long girmek isteyebilirsin.
aynen. Aynen.
Ama şurası kesinlikle kararsız bir bölge Eurolar için. Ya bant hareketi yakalayabiliyorsan e, güzel ama değilse şu anda short için erken, long için çok daha erken.
Onun için de.
Bir de dolar yen bakalım istiyorsan.
Ee, aa, evet evet dolar yen bakalım.
Şimdi Perşembe'de B O J var ya, orada da bayağı hareket olacak.
Doğru. Doğru. Fed, Fed ve E C B'den kalan vakitte boşa şey ayıramadık.
Hmm. Bir de B O J'e bakalım.
Biraz da bakalım. Evet. Ben şeyi söyleyeyim.
Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
E, dolar yen Paritesinin dolar kısmını açıkladık zaten. F E D tahminlerini açıkladık. Fed'den de çok şahinvari bir hareket beklemiyorum. O yüzden de dolar yen paritesinin şu senin yukarıdan az sonra söyleyeceğin aşağı doğru inen trendin de çok kırılmasını beklemiyorum.
Hı hı.
B O J kısmı önemli. B O J e, şu anda daha aslında yeni kuvvetlendirebilecek bir güce sahip. E C B'den ve Bank of England'dan daha da güçlü. Niye? Şimdi Japonya Merkez Bankası eksi on baz puan gösterge faize sahip. O E C B nasıl eksi kırk baz puan bankalara borç veriyorsa eksi ondan veriyor. Ama Japonya'nın daha önemli bir şey var. Tarihte bir ilk uygulamayı deniyor. on yıllık Japonya tahvil faizinin, yani hazine tahvil faizinin yüzde sıfırda kalmasını sağlıyor. Bu çok ilginç bir uygulama. Tarihte görülmemiş bir şey. Eğer ki faiz oranları bunun altına düşerse e, faiz oranları yükselsin diye tahvil satıyor. Eğer faiz oranları sıfırın üstüne yükselirse bu sefer tahvil alıyor ve sınırsız tahvil alıyor. Bu çok ilginç ve muazzam bir parasal genişleme yapıyor. Yani diyelim ki on baz puan oldu faizler. Piyasaya giriyor, sıfıra düşürene kadar tahvil alıyor ve piyasayı paraya boğuyor. Bu aslında e, bir tür helikopter e, dediğimiz o helikopter genişlemenin bir türü, tam adı açıklanmasa da e, belli bir para karşılığı, tabii tahvil karşılığı yapılıyor ama çok ilginç bir uygulama. Şimdi burada Japonya bunu son günlerde yapamamaya başladı. Çünkü piyasadan o kadar çok tahvil aldı ki e, piyasadaki tahvil piyasasının şeyini bozdu. Amerika, Japonya tahvillerinin dinamiklerini bozdu. E, piyasada tahvil arzı azaldı. E, ve problem başladı. Yani tahvil faizleri yukarı yükseliyor. Sürekli her gün sıfırın üzerine yükseliyor. Japonya bunu indirmeye çalışıyor. Bu her gün gerçekleşiyor ve dinamikler bozuldu ve bunu bir süre sonra tutamayacak. O yüzden de faizleri e, yukarı yönde e, on yıllıkları sal, salmak zorunda kalacak. Bu durumda ister e, yani Fed bugün akşam dört faiz arttırımı eğer tahmin ederse Japonya kesin yarın bırakacak zaten. Ama Fed üç tahmin etse bile çok yakın bir gelecekte Japonya'nın bu faiz oranlarını salma isteği var. Yani bırakıp artık e, biraz yükselmelerine izin verme isteği. Bu ne anlama gelir? Japonya'nın değerlenmesi anlamına gelir. Bu er ya da geç bence olacak. E, o yüzden de ben dolar yende bir süreliğine şu andaki Fed'i de beklemeye alındığı düşünülürse o senaryoda ben dolar yende biraz aşağı yönlü görüşü kuvvetlenebileceğini düşünmeye başladım.
Hı. E, tekniğine bakalım istiyorsan bir de.
Bakalım.
Bak şimdi bu teknikte tepeler gittikçe e, düşüyor ve bir düşüş trendi oluştu.
Çok net, evet.
Nereden başladı? yüz yirmi beşten başladı. Ki bu buralarda aslında yüz otuz yüz kırklar konuşuluyordu piyasada. yüz yirmi beş, yüz yirmi üç, baktığınız zaman son tepe yüz on dokuzda. Şimdi burada yine şuralarda bir şey var aslında, zayıflık var baktığında. Ya destek olan ne? yüz günlük, iki yüz günlük hareketli ortalamalar var ama düşüş trendi çok net. Yani biz şu anda yüz on yedi elliyi falan geçmeden e, long için e, diyemeyiz.
Yükseliş diyemeyiz.
Yani long için çok erken olabilir.
Daha kısa vadeye indiğimizde alçalan bir üçgen görüyorum ben burada.
Hmm.
Bak bu alçalan üçgeninde teorik olarak aşağı kırılması beklenir. Şimdi bugün Fed var, bu bunu yukarı kırar, kırar gibi yapar, geri döner ayrı ama baktığın zaman şu üçgenin içinde bunun şu üçgen tabanı kırılırsa e, yüz on üç elliye doğru geri çekilme yapması çok muhtemel. yüz on üç elli beş, yüz on üç on.
O ta- taban kaç var şu anda?
Şurası mı?
Evet, orası kaç abi?
E, burası işte yüz on dört ellilerden geçiyor. yüz on dört elliyi kırarsa yani bizim, bizim bir yüz piplik e, aşağı yukarı doksan yüz piplik bir şeyimiz var.
Aslında çok şık.
Orada bak şu desteği görüyoruz.
Bu tam benim oynamak istediğim pozisyon olur.
Hı.
Tam şu andaki görüşle, temel görüşle paralel olarak orayı kırdığı anda direkt o yüz piplik şeyi almak isterim yani.
Hı. Bak şu yüz saatlik hareketli ortalama bunun altına sarktı. Ee, iki yüz saatlik hareketli ortalama destek olacak burada. Üçgen tabanıyla zaten bu dedim ya sen.
Hmm.
Şurada hareket ettikçe bu da buraya değecek. Ama şunu kırarsa işte burada çok kuvvetli aşağı inecek. Burada e, ne var? İşte akşam Fed volatilite yaratır muhtemelen.
Tabii.
Faiz artışı yaptığında belki bunu bir yukarı alıp sonra aşağı bırakırlar.
Yukarı gider. Olabilir.
E, biraz talihsiz olan ne? Boş toplantısı çok erken sabah saatinde.
Evet.
E, trade etmek isteyenlerin ayakta kalmasında fayda var o saatte.
<laughs> Çok doğru. F E D kararı yirmi birde geliyor. Boş toplantı sabah yedilerde açıklanıyor kararı. O yüzden gece her şey olup bitmiş olacak aslında.
Tabii.
Biz sabah e, uyandığımızda ya da sekiz yediden sonra uyananlar için bu hareketin çok büyük bir bölümü gerçekleşmiş olabilir.
Evet, evet.
E, ama yine de e, aşağı fırsatta ben ilk fırsatta o şeyi shortlamak isterim. Eğer verirse, destekleri geçerse.
Evet, dolar yen vadelerinde şey var yani baktığın zaman bak burada tepeler alçalıyor. Ee, ben beklerim aslında yüz on üç elliye doğru bir geri çekilme.
Anladım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere hem Euro dolar paritesi hem de dolar yende oldukça kaliteli ve derin yorumlar e, sunmaya çalıştık. E, umarız faydalanmışsınızdır. E, bir sonraki sterlin videomuzda görüşmek üzere.
Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.